Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Clash of Clans'a biliyorsunuz büyük bir güncelleme geldi. İnşaatçı 2.0'ın gelişiyle birlikte bazı savunma binalarımızda yapısal değişikliklere, tasarımsal değişikliklere gidildi. Bunu kaçınız fark etti bilmiyorum ama bugün bu videoda eski ve yeni hallerini kıyaslayacağız, karşılaştıracağız dostlarım. Bayağı uğraştım bu video için. O yüzden bir emeğe karşılık like bekliyorum, evet. Bence 3 like'ı geçersiniz agalar. Ve hala kanalıma da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin diyerekten hemen hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi ilk başta inşaatçı üssünün topundan başlamak istiyorum. Bence en büyük değişiklik bunda var arkadaşlar. Sağdaki eski hali arkadaşlar. İnşaatçı 2.0 güncellemesi gelmeden önceki hali, bu da yeni güncelleme geldikten sonraki hali. Şimdi altta da birinci seviyeyi görüyorsunuz zaten, seviyelerinde yazdım. Şöyle başlatalım agalar. Birinci seviyede o kadar bir değişiklik yok. Neredeyse aynı diyebilirim dostlarım. Ama ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci seviyelerde inanılmaz değişiklikler var. Şimdi birinci seviyeye geçtikten sonra ikinci seviyedeyiz. Durdurmak istiyorum agalar. Şimdi buradaki değişiklikler nerede? Dikkatli bakacak olursanız topun altındaki şu dairesel mekanizma değişmiş arkadaşlar. Daha farklı bir yapıya sahip. Onun dışında halatlar görüyorsunuz. Halatlar daha böyle sıkı bağlanmış yeni halinde. Eskisinde daha gevşek bir yapıya sahip. Aynı zamanda eskisinin ayakları daha uzun. Bunda daha kısa bir ayak yapısına gidilmiş arkadaşlar. İkinci seviyede. Hemen ben kendim ilerleteceğim. Üçüncü seviyeye geçecek olursam, çünkü daha bunun büyücüsü ve havanı da var arkadaşlar. Şöyle ilerletelim. İkinci seviyeden sonra üçüncü seviyeye geçelim. Bakın üçüncü seviyedeyiz. Üçüncü seviyede ne gibi değişiklikler var? Dikkatli baktığınızda zaten anlarsınız. Hemen buradaki yeni halinde görüyorsunuz ayaklarının altında bilyeler var böyle top top. Eskisinde yok arkadaşlar. Hala halat sistemi var. Yani eski halinde ikinci seviyeden sonra, yani hatta birinci seviyeden itibaren ta 5. 6. seviyelere kadar benzer yapıya sahipti. Yani insanlar baktığı zaman bu kaçıncı seviye ya dediğini böyle anlayamıyoruz ama bence yeni halinde o seviyeye özgü tasarımlar var bence. Bana göre, bu benim <laughs> şahsi fikrimdi arkadaşlar. Şöyle hemen 3. seviyeden devam edelim. Şurada top gibi yapıları var. Onun dışında topun arkadaşlar tasarımı değişmiş. Halkalar var görüyorsunuz. İki tane böyle çıkıntılı halka var. Kaslı bir yapıya sahip olmuş. Hemen onun altında da görüyorsunuz şu dönme mekanizması var ya, yine değişmiş arkadaşlar. Birazcık daha böyle demir eklemişler. Eskisi hala tahta yapıda. Şimdiki demir bir yapı eklemişler. Şöyle devam ettirelim. Üçüncü seviyeye geçecek olursak şöyle hemen şöyle abicim ilerletelim. Dördüncü seviye. Bakın dördüncü seviyede dostlarım yine hala tahta yapı. Ayaklar şöyle, halat artık gitmiş bakın. Şöyle birazcık geri alacağım. Şuraya görüyorsunuz değil mi? Halatlar gitmiş, daha böyle ince ip gibi bir yapısı var. Onun dışında yeni haline bakacak olursak yine halkalar biraz daha çıkıntılı hale gelmiş ama en büyük tasarım değişikliği dördüncü seviyede dostlarım artık bu ayak sistemi değil de direkt bir taş zemin üzerine topu mevzilendirmişler, topu yerleştirmişler arkadaşlar. Dönme mekanizması da yine tahta gibi tahtayla böyle taş arası değişik bir karışım var böyle arkadaşlar. Daha farklı bir yapıya sahip zaten görüyorsunuz sizler de. Ama eskisinde yine dört ayak üstünde artık halatları ince bir çizgi haline getirmişler. Yine tahtadan dönme mekanizması var ve topun yapısı bir tık daha küçük. Bunda birazcık daha büyük kaslı bir yapısı var dostlarım. Şöyle 4. seviyeye geçecek olursak 5. seviyede de yine 4. seviye benzer bir mekanizma var. Yine taş zemin üzerine konulmuş ama diyorum bakın çıkıntıları daha kaslı bir yapıya sahip. Daha böyle halkaları kalın bir yapıya sahip olmuş topun hali. Mesela 5. seviyenin eski haline bakacak olursak yine daha yine eski bizim 3. seviye topumuzun benzerine yaklaşmış. Hatta şöyle bakın geriye geliyorum. Şöyle 3. seviyeye bakın. Şuradaki ayaklarına bakın yeni halinin. Zaten mouse'dan görüyorsunuz arkadaşlar. Ne var? Topun ayaklarında bilyeler var. Şimdi 5. seviyeye getiriyorum. Bakın daha yeni o tasarıma döndü arkadaşlar. Şurada halkaları görüyorsunuz ama yeni hali daha güçlü, daha böyle kaslı bir yapısı var. Yine taş zemin üzerine mevzinlendirmişler dostlarım. Onun dışında 6. seviyeye gelecek olursak hemen 6. seviyeye gelecek misin beyefendi? 6. seviye bakın. 6. seviyede artık yine ayaklı sisteme geçmişler ama eskisinin yapısı neredeyse aynı arkadaşlar. Ne değişti eskisinde? Şu köşelere möşelere birazcık böyle bilye milye demir memir eklemişler. Onun dışında yeni hali ise bence çok daha farklı arkadaşlar eskisine göre. Alt kısım komple değişmiş dostlarım. Direkt böyle krem beyaz tarzı bir zemin üzerinde daha böyle demirlerin yoğunluklu olduğu bir yapıya geçmiş gördüğünüz üzere. 7. seviyeye gelecek olursak dostlarım şöyle bakın zaten durdurdum şurada. Eski hali yeni hali 6. seviye. Hemen 7. seviyeye gelecek olursak bakın yine komple değişiyor arkadaşlar tasarım. Şöyle durdurmak istiyorum. Ama bir şey diyeceğim. Eski halinde de yeni halinde de ortak bir özellik gördüm. Fark ettiniz mi siz? Şuradaki orta halka arkadaşlar. İkisinde de sarı gördüğünüz üzere ama yenisinin halkası daha büyük arkadaşlar. Onun dışında şöyle görüyorum ki ne var? Eski halinin yapısı bir önceki 6. seviyeye benzer bir yapıya benzetmişler ama şu an 7. seviyede yeni halinde biraz daha çıkıntılar böyle köşelere möşelere böyle çıkıntı eklemişler garip bir şekilde. Ne çıkıntısı bilmiyorum, isimlendiremedim onu. Onun dışında böyle şuradaki halka şerit var ya, sarı bir şerit var burada, ortadan geçiyor. O birazcık daha kalın hale gelmiş dostlarım. 8. seviyeye gelecek olursak 8'de ise dostlarım şöyle 8'e ilerletiyorum. 8. seviyede dostlar yine halkalar iki tanesi de sararmış. Yenisinde de eskisinde de şuradaki çizgi yeni geliyor 8. seviyede ama yenisinde artık bir artı işareti almış gibi daha kalın bir yapısı var dostlarım. Daha farklı zaten gördüğünüz üzere. 9. seviyeye gelecek olursak 9'da arkadaşlar baya bir değişiklik var. Şu an 9. seviyenin hali bence 7'nin 8'in haline benziyor arkadaşlar. Bakın 8'in yeni hali 9'un eski haline benziyor bence. Onun dışında yeni halinde dikenler mikenler artık eklenmeye başlamış. Biliyorsunuz Clash of Clans'ta bir savunma binasına diken miken eklendi mi çok daha güçlü hale geliyor. Burada köşeler, ayaklıkların köşeleri daha dikenli. Onun dışında topun altına sarı sarı dikenler eklemişler. Zaten 3. halkada burada artık sararmaya başladı dostlarım. Eskisinde zaten bahsetmiştik. 10. seviyeye gelecek olursak şöyle 10. seviyede komple artık sarı hale geliyor arkadaşlar. Eskisinin 10. seviyesi yok maalesef, onu koyamadım. Ama yeni halinde artık komple sarı bir top haline geliyor. Güzel ya, bayağı bir tasarım değişikliğine gidilmiş. Hemen şimdi büyücüden devam edelim. Şimdi dostlarım büyücüde en çok tasarım değişikliği nerede var biliyor musunuz? İkinci seviye ve 5. seviye büyücü kulelerinde var. Şimdi zaten şöyle burada kıyaslamışım da şu videoda görecek olursanız, şu hatta durdurayım dostlarım. İkinci seviyeyi görüyorsunuz. Bakın şu ikinci seviye, bu da eski halinin ikinci seviyesi. Direkt altındaki mor kısımlar eklenmiş yeni halinde. Yeni ikinci seviye büyücüde artık böyle direkt morluklar eklenmiş. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Ben şöyle birazcık daha baktığım zaman birinci seviyesinin rengi daha böyle koyu. Eskisinde daha açık, yenisinde daha koyu bir yapısı var büyücünün kulesi arkadaşlar. Şöyle birazcık ilerleteyim. Şöyle ilerleteceğim dostlarım. Şurada biraz buraları geçmek istiyorum. Şöyle 5. seviyeden başlayalım. Bakın 5. seviyenin tasarımı daha farklı arkadaşlar. Şöyle bir dakika durdurayım. Yeni halinde şuradaki çıkıntılar daha keskin bir hata sahip. Eskisinde sanki kuleyle birlikteymiş gibi böyle bir yapısı var. Şu an kendimi ortaya koymuşumdur. Hatta belki yok etmişimdir de dostlarım. Şöyle görüyorsunuz, bir dikkatlice yeni seviyesini ve eski seviyesinin yapısına bakacak olursanız ne demek istediğimi anlarsınız. Onun dışında bir de ikinci seviyede de vardı dostlarım. İkinci seviyede de şuradaki mor kayalar, kristaller eklenmeye başlamış. Eskisinde o yoktu arkadaşlar. Onlar sonradan artık olmayacak. Tasarım değişikliği bu şekilde. Şimdi havan topuna gelelim. Havan topunda ise ben bayağı bir seviyelerine baktım dostlarım. Hatta şöyle 1, 2, 3, 4, 5 diye kıyasladım. Sadece birinci seviyesinde bir farklılık var dostlarım. Birinci seviyesindeki farklılığı bakalım bulabilecek misiniz? Evet, az buçuk gözlem yeteneği yüksek olanlar buldu bile. Şuradaki zaten yapıda şu eski halinde görüyorsunuz şeyler var. Böyle şekiller, şukurlar var. X var, göz var. O yok, onda yok. Bir de şuradaki topun ayakları diyeyim, en azından daha iyi anlarsınız. Topun ayakları birazcık daha koyu halde arkadaşlar. Zaten şuradaki demir bağlamalar var ya, o demir bağlamalar eskisinde gri renkteyken yenisinde arkadaşlar siyah renkte, gördüğünüz üzere. Birinci seviyede bu çok ciddi bir tasarım farkını gördüm. Diğerlerinde görmedim arkadaşlar. Aynıydılar yani, öyle söyleyeyim. Yani benim şu ana kadar fark etmiş olduğum değişiklikler bu yöndeydi. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Eğer olur da sonradan fark edeceğim <laughs> değişiklikler olursa, mesela şu an sadece büyücüye baktık anaköyde, havana baktık, başka da bakmadım. Onun dışında anaköyde de topa baktım. Şimdi burada diğer tasarım değişikliklerini daha sonra inceleyeceğim. Olursa zaten part 2'yi çekerim. Olmazsa zaten bu tek videoluk bir video olacak. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Video bu kadardı. <laughs> Adios amigo. Bye bye.